Vize Ofisi Pakistan vizesi videomuza hoş geldiniz. Pakistan vize ücretleri: 90 günlük turistik vize 170 dolar, 90 günlük ticari vize 205 dolar, 90 günlük çalışma vizesi 205 dolar, 90 günlük özel ziyaret vizesi 170 dolar, 90 günlük eğitim vizesi 170 dolar, 1 yıllık ticari vize 520 dolar, 1 yıllık çalışma izni vizesi 520 dolar, 90 günlük elektronik vize 183 Türk Lirası olarak belirlenmiştir. Vize işlemleri için gerekli evraklar: nüfus cüzdanı fotokopisi, pasaport, 2 adet biyometrik fotoğraf, tam vukuatlı nüfus kayıt örneği, vize başvuru formu, vize dilekçesi, ülkede konaklayacağınız otelin rezervasyon kaydı, uçak bileti, son 3 aylık banka hesap dökümü, seyahat sigorta poliçesi, mesleki belgeler, öğrenciler için öğrenim belgeleri. Bizimle info@vizeofisi.com ve +90 850 308 34 62 numaralı telefondan iletişime geçebilirsiniz.